Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, yeni almış olduğumuz su arıtma sürahimiz vardı arkadaşlar. Bu su arıtma sürahimizin içine filtre yerleştirme olayını göstereceğim sizlere. Filtresinin ilk defa kullanacağınız filtreyi nasıl yapmanız, nelere dikkat etmeniz konusunda adım adım sizlere göstereceğim. Bu adımlara geçmeden önce dostlar, siz değerli dostlarımdan bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirim butonunuzu açarsanız gerçekten bunlar bizim için çok değerli. Çünkü sizlerden gelen beğeniler, paylaşımlar, yorumlar elbette bu tarz videoların ön plana çıkmasını sağlıyor. Bu videoların daha fazla arkasının gelmesini istiyorsanız beğenip paylaşın sosyal ağlarınızda, eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza. Fikir ve görüşünüz varsa sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi açısından tabii ki yazın. Yoksa daha bir kalp bir nokta bırakırsanız yine videolarımızın ön plana çıkmasını ücretsiz bir şekilde sağlamış olursunuz. Beğenip paylaşmak ücretsiz arkadaşlar. Sadece bizlere destek oluyorsunuz. Evet dostlar, e, sürahimizle birlikte gelen e, orijinal filtresi. Tabii ki bunlar da beraberinde satın almış olduğumuz filtrelerimiz. Şimdi filtremizi ilk defa kullanacağız. Sürahimizi ilk defa kullanacağız arkadaşlar. Bu arada bilindik marka değil ama bu ürünün de üzerinde filtre hatırlatma e, olayı var. Onu da sizlere göstermeye çalışacağım. Tabii ki bu çok önemli değil arkadaşlar. Yani bu aslında kendi kendine bir zaman tutuyor. Filtrenin kirlenip kirlenmediğini bilmiyor. Bunu da başta belirteyim. Çünkü normal bir zaman dilimi, örneğin bir aylık kurulmuş. Bir ayın sonunda bu gösterge sıfırlandığı zaman filtreyi değiştirin demesi için içinde herhangi bir akıllı mekanik bir mekanizma falan yok. Sadece günlük olarak yani yirmi dört saatte bir süre sayıyor arkadaşlar. Bu sürenin çok fazla anlamı yok ama illa bunu da hesaplamak istiyorum diyorsanız bunu da e, sizlere göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle filtremiz şöyle kapalı bir ambalajda gelmek zorunda. Bu ambalaj önemli arkadaşlar. Havadan, tozdan, kirden arındırılmış bir ambalajdır bu. Filtremizi şöyle ambalajımızın yırtılma kenarları arkadaşlar. Yırtılma kenarlarından yırtıyoruz. Filtremize ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle başka yerden yırtayım ben. Tam yırtamadık. Evet, gerçekten yırtılma yerleri inatlaşıyor arkadaşlar. Evet. Sonunda filtremizin yırtılma yerinden yırtabildik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar fabrikasyon tüyler mevcut. Bu biraz canımı sıktı. Bu tüylerin de e, herhalde yapıştırma esnasında oluşmuş tüyler diye düşünüyorum. Şöyle şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum kameradan. Plastiğin kenarından taşmış ipliklerdir galiba arkadaşlar.
Neyse, daha sonra onlardan kurtulmaya çalışacağız. Arkadaşlar filtremiz e, galiba diğer bilindik markalarla da uyumludur bu filtre. Ama e, yapısı biraz farklı. İçindeki kum ve reçinen sesi geliyor mu gelmiyor bilmiyorum. İçinde malzeme yerleştirilmiş. Şurada ve şurada iki adet e, az önce tüylerini kopartmaya çalıştım. E, plastik bir gözenekli olay yerleştirmiş arkadaşlar. Yani e, tül tarzı bir şeyler yerleştirmiş üstüne ve altına. O içindeki reçine ve aynı zamanda e, aktif karbonun dökülmemesi için. Arkadaşlar ilk defa filtremizi kullanacağımız için şöyle bir suya bandırıyoruz arkadaşlar. Daldırıyoruz daha doğrusu. Suda şöyle yıkamaya çalışıyoruz. Çünkü arkadaşlar bunu yapmazsanız ne olur? E, bu filtre ister istemez fabrikalardan yani e, üretim aşamasında kirdir, tozdur, kimyasal, az önce mesela gördüğünüz gibi plastik ip koparmaya çalıştım arkadaşlar. Onlar kalabiliyor. Bunlardan kurtulmak için şöyle filtrenizi bir suyun içinde bir daldırıyorsunuz arkadaşlar. Bu hem reçinenin olsun hem karbon e, kömürün olsun arkadaşlar. E, onun yıkanmasını sağlıyorsunuz. E, ve aynı zamanda arkadaşlar sürahimizi açıyoruz. Suyun içinde bir beklerken şöyle bakalım su alıyor mu acaba diye kontrol ediyorum. Arkadaşlar şuradan gösterecek olursam burada bir adet gözeneğimiz var. Burada da bir adet gözeneğimiz var. Suyumuz e, buradan değil buradan akıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ben buradan aktığını düşünüyordum ama buradan değil. Şu ve şuradan akıyormuş suyumuz. Şöyle daldırıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. İki aşamadan akıyor suyumuz. Ben suyun içinde beklemesini istiyorum. Şimdi sürahiye geçecek olursak arkadaşlar. Sürahi, hatta sürahinin üstünde şu start olayı da göstereyim sizlere dostlar. Bu arada sürahimiz yeni geldiği için bir yıkamadan geçirdik. Sonuçta yıkamak önemli arkadaşlar. Ambalajdan çıkarır çıkarmaz hemen kullanmak istemedik. Arkadaşlar bu tuşu basılı tutuyoruz. Şu da görmüş olduğunuz start tuşunu basılı tutuyoruz. Tekrar basıyoruz arkadaşlar. Göstergemizin dolmasını istiyoruz. Evet arkadaşlar. otuz dört günlük galiba kurulum. Burada arkadaşlar yüzde yirmi beş, yani yüzde yüzden başlıyor, yüzde yüz, yüzde yetmiş beş, yüzde elli, yüzde yirmi beş olarak sıralıyor. Yani otuz dört günün sonunda bu boşalıyor, bu görmüş olduğunuz siyah çizgiler. Bu göstergenin amacı bu. Göstergeye şöyle baktığınız zaman arkadaşlar hiçbir teknolojik ürünü falan bir bilgisi yok. Yani herhangi bir yerle bağlantısı yok. Sadece sizin için gün sayıyor arkadaşlar. Onun dışında ekstra bir özelliği yok. Arkadaşlar sürahimizin kapağını şöyle söküyoruz. Sürahimizin kapağını söktükten sonra filtremizi yerleştireceğimiz alan budur arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Şöyle bu suyu boşaltmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi dostlar, haznemizi şöyle kapağımızı oturtturuyoruz. Haznemizi dediğim gibi şu şekilde yerine yerleştiriyoruz. Haznemizin iki yönü var arkadaşlar. Şurada bir çizgisi var. Bu çizgi şuradaki tutma kolunun buraya denk geliyor ve bunu iyicene yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Haznemiz yerleştikten sonra şöyle filtremizi suyun içinden çıkarttırıyoruz. Tekrar bir daldırıyoruz arkadaşlar. Evet, yeterdir herhalde diye düşünüyorum. Filtremizin arkadaşlar kulpundan tutuyoruz. Ve şöyle arkadaşlar buraya çıt sesi gelmedi ama oturtturuyoruz arkadaşlar. Yeterli diye düşünüyorum. Ama bu arada çıt sesi gelmedi. Tekrar çıkartsak mı acaba diye çıkarttırıyoruz. Yönü var mı diye bakıyorum. Hayır. Burada bir çizgi falan var da. Bunda yok arkadaşlar. Tekrar oturtuyorum arkadaşlar. Çıt sesi çıkmasa da zorla oturuyor. Herhalde su kaçırmaz. Şimdi arkadaşlar kapağımızı oturtturuyoruz sürahimizin üstüne. Diğer ünlü markanın da mı sürahisi böyle bilmiyorum ama bunun sürahisini hiç beğenmedim arkadaşlar. Dürüst olmak gerekirse oturtma yerleri biraz e, sorunlu sanki, yani oturmakta. Tamam, oturdu galiba. Arkadaşlar kapağımızı şöyle açıyoruz ve e, çeşme suyu arkadaşlar. Bu çeşme suyudur. Şöyle beş litrelik matara yerleştirmiş ama çeşme suyu. Çeşme suyumuzu sürahimize boşaltıyoruz arkadaşlar. Bunda bu arada işaret yok arkadaşlar. Ne kadar doldurulacağına dair bir işaret yok. Ben bu kadar yerleştiriyorum. Şöyle baktığım zaman çok hızlı bir şekilde filtreliyor arkadaşlar. Yani daha doğrusu süzüyor. Aşağı iniyor. Umarım görüyorsunuzdur. Şu tabağı kaldırırsak belki daha iyi anlaşılır. Kameranın açısı. Yakından gösterebilir miyiz acaba? Adeta suyumuz sanki biraz hızlı akıyor. Gerçi altındaki gözenekler iki adet gözenek olduğu için ondan da kaynaklanıyor olabilir.
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Normalde birinci ve ikinci suyu içmeyin diyor üretici firmalar. Bu filtre üretici firmaları. Daha sonraki suları için diyor. Şöyle baktığımız zaman suyumuz filtreleniyor arkadaşlar. Tabii ki filtrelendiğini düşünüyoruz. Daha sonra tadı nasıl onu ancak zamanla öğrenebiliriz. Şu an ilk bir iki aşama olacağı için arkadaşlar, yani şu an zaten bu su içilmez. Bunu saksılara boşaltacaksınız. Yani e, içmemek üzere bunu dökeceksiniz arkadaşlar. Çiçeğiniz falan saksınız varsa oraya kullanabilirsiniz. E, israf olmaması açısından. Ama birinci, ikinci, üçüncü aşamadan sonra suyu içebileceğimiz dile getiriliyor. Şu an bunu şöyle boşaltmak istiyorum kaba arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde filtreledi. Hemen hemen sürahinin dibinde kalmadı desek yeridir. Şöyle bakalım. Kapağı fena değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kapak işlemini. Evet, bu arada tabağı doldurduk. Şimdi ikinci suyu dökeceğim arkadaşlar. Hala dökülüyor bu arada. Şöyle kapağımızı açalım. Çeşmeden doldurduğumuz beş litrelik bidonumuzdan suyu filtreleme haznesine döküyorum arkadaşlar. Fazla kattık galiba. Evet arkadaşlar. Sürahinin e, kullanım şekli bu. Filtresinin takılma şekli buydu. Umarım yararlı faydalı video çekmişim. Çekmeye e, çabalayabilmişim. Sizler için hazırlayabilmişimdir. Sizler de arkadaşlar bu videonun e, ne kadar yararlı ve ne kadar e, faydalı olduğu konusunda fikir ve görüşlerinizi, eksiklerim varsa yazmayı e, ihmal etmeyin. Soru görüşlerinizi e, yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için. Çünkü arkadaşlar bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Her zaman ne diyoruz? Bilgi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. Ben e, bilgiyi karınca karınca sizlere paylaşmaya uğraşmaya çalışıyorum. Sizler de e, beğenip, paylaşıp, yorumlayıp, fikir ve görüşlerinizi yazıp e, destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın değerli dostlarım.